Şu an oynamak lazım Y T Twitter hesabı önümde açık. Bakıyorum kaç gün önce, on bir Kasım, bugün ayın on sekizi, on bir Kasım yedi gün önce bir paylaşım yapmışım ve demişim ki arkadaşlarımıza, savaşçılarımız Türk olsaydı isimleri ne olurdu? Üçüncü bölümü çekeceğim. Sizin de bir önerileriniz varsa alırım. Discord'da birleştireceğim dedim. Discord'da söylemeyi unuttum. Ama çok önceden Discord'da böyle bir paylaşım yapmıştım. Oradan da yorumları alacağız tabii ki. Şimdi Twitter hesabını söylemişken sizler de Twitter hesabını takip etmeyi unutmayın. Çekilişleri oradan ve buradan yapıyoruz ki buradan katılanlar oradan da katılabiliyorlar. Yani Twitter'ı takip etmenizde de fayda var. Açıklamalar kısmında linki var. Oynamak lazım Y T Twitter hesabına katılmayı unutmayın ki bu tarz böyle videolar çekersek de isimlerinizi de bu şekilde sizlere okumuş oluyorum. Peki savaşçılarımız Türk olsaydı diye bizim zaten önceden bir serimiz vardı ama bu üçüncü bölümü bakalım üçüncü bölümde neler var? Yeni karakterlerimiz geldi. Gus geldi. Buster geldi. Fang geldi. Fang'le alakalı bir şey var mı bilmiyorum. Sam geldi ki Sam'i zaten muhtemelen kapak fotoğrafında görmüşsünüzdür. Onların hepsini okuyacağız şimdi. Peki arkadaşlarımızdan ne gibi öneriler gelmiş? İlk savaşçımız hangisiymiş? İlk savaşçı Gus. Ama ben Gus'ı çok benzetemedim ya. Nedense bilmiyorum ama Gus Saki yapıcı. Saki arkadaşımız demiş ki Gus Oğuz olurdu demiş. Gus'la alakalı benim de aklıma bir şey gelmiyor. Gus'ın ismi ne olabilirdi ki Türk olsaydı? Gus, Gürkan olmaz abi. Gus, Gus diye okunursa Gus'tan nereye bağlayabiliriz? Hiçbir yere bağlamayız. Yani Gus Oğuz. Benzememiş ya Saki. Saki senden daha böyle yaratıcı şeyler gelebilir abicim. Bence varsa şöyle aklına gelen yorumlar kısmına yaz. Tabii ki yorumlar kısmına inmişken de like atmayı unutma Saki. Yani like atmayı unutma. Şimdi Ercan da demiş ki Ercan Mortis. Ya en çok Mortis tahmini geliyor ama hiçbiri mi benzemiyor arkadaş? Mortis'e çok tahmin geliyor. Mortis neredesin acaba? Mortis'te dün on bir seviye yaptık. Böyle neredesin acaba Mortis'cim? Mortis'i bulabilirsek eğer tamam. Böyle gördüğünüz üzere Mortis'e ne demiş Ercan? Ercan demiş ki Mortis Murat bu olur mu demiş. Mortis Murat bu olur mu yazmış Ercan. Ercan bu olur mu bilmiyorum. Arkadaşlarımıza soralım ama Mortis M O Mortis Mustafa Mortis olmaz. Murat da olmaz, Mustafa da olmaz. Ne olabilir ki Mortis'e? Mortis. Abi hiç aklıma gelmiyor ya. Böyle durumlarda hiçbir şey aklına gelmez insanın. Yani Mortis'le alakalı hiçbir şey gelmiyor. Ama yorumlar kısmına çok güzel yorumlar da geliyor. Ben sonra yorumlar okuyunca diyorum ki lan diyorum bu nasıl benim aklıma gelmedi ya Mortis falan bilmem ne. Bu şekilde güzel yorumlar geliyor. Byron, Ercan da Byron bizim önceki serileri izlemiş. Üçüncü bölüm dedim ya. Bunun bir ve ikinci bölümde sürekli söylenen bir isimdi. Şu Byron'a Bayram demeyin artık arkadaşlar ya. Biliyorsunuz ki e, yalan haber bülteni vardı. Komik haber bülteni diye değiştirdik biz onu. Orada da Byron, Bayram şeklinde güzel bir haberimiz vardı. Hatırlayan var mı bilmiyorum onu ama şöyle devam edelim. Komik yorumlar serisini soranlar var. Bu arada komik haber bülteni demişken komik yorumlar serisi Yeni bölümü gelsin mi bilmiyorum ya. Yeni bölüm, ya önceki bölümler çok izlendi ya. Şimdi yeni bölüm attığım zaman biliyorum bir tık izlenmeyecek. Çünkü izlenmeler son zamanlara göre düşük durumda. Tabii ki izlenmenin benim açımdan hiçbir önemi yok. Onu her zaman söylüyorum size. Like'ın, izlenmenin. Like atarsanız iyi olur ama ya. Like atmak demek bizi de biraz gaza getiriyor. O yüzden like atın bence. Bu arada Byron'ı hala bulamadım. Byron'cım neredesin? Byron, Byron'cım burada mısın acaba? Byron hala mı on seviye? dokuz seviye. Ne on seviyesi? Bu arada Byron'da bir on seviye yapalım. Bu nedir ya? Byron'a bayram demiş. Zaten Byron her yerde bayram. Ya Byron'ı almayacağım bir daha ya aslında. Evet, Byron bayram. Yani başka var mı isim? Byron Bayram amca falan diyoruz ya. Byron'dan başka ama Sam çok uyumlu oldu. Hatta kapak fotoğrafımızda Gerfanze isimli Mert. Mert oynuyor isimli arkadaşımızdan geldi. Samet demiş. Sam Samet bence en uygunu oldu ya. Bu sezon var ya. Bu sezon diyorum. Bu, bu serideki, bu videodaki en uyumlu karakter Sam oldu. Sam Samet. En uygun. Daha da başkası olmaz zaten. E, Mert'e şöyle güzel bir alkış gelsin. Çok çok güzel. E, benim aklıma gelmezdi. Sam Samet. Gerçi biraz düşünsek belki gelebilirdi ama Byron Bayram'dan sonra Samet güzel oldu. Mert'i tebrik ediyorum. Eve e, aynı Mert bu kez Eve, Eve'le alakalı bir şey söylemiş. Eve e, Havva diyenler var ki Eve'in zaten anlamı Havva demek arkadaşlar. Eve Havva. Zaten şöyle e, baktığımızda Türkçe'de gerçi yine Eve olarak geçiyor ama Eve Havva anlamına gelen, yani Havva diye Türk ismi de var ya, işte Eve aslında İngilizce, Havva'nın İngilizce hali. Yani öyle biliyorum. Yanlışım varsa düzeltin ama öyle olması lazım. Eve Havva demişler. Bunu kabul etmeyelim. Yani sonuçta Eve zaten Havva demek. Kabul edelim mi? Ee, Mert de yine Eslem demiş. Eve. Emel. Emel diyenler var. Emel olmaz ya. Emel olmaz. Eve. Eve'le alakalı düşüncelerinizi de bekliyoruz. Evet, yorumlar kısmını bekliyoruz ve sırada yeni karakterleri. Oo, Janet de varmış. Janet'e geliyoruz birazdan. Janet'le alakalı tahminlerinizi alalım yorumlar kısmına. Fang'le alakalı bir şey var. Yeni kromatik savaşçı. Yeni demeyelim artık ya. on beşinci sezona geldik yani. Fang'e de artık yeni demeyelim. Şöyle hızlıca. Neredesin Fang? Fang'e Fatih demişler. Fang Fatih. Fa- Fatih Fang. Başka daha daha uygun bir şey bulunabilir belki ya Fang'le alakalı. Bilmiyorum ama daha alakalı bir şey bulunabilir. Yusuf. Yusuf yazmış bunu. Yusuf'cum senden de yine şöyle güzel bir tahmin bekliyorum. Yani sadece tabii ki burada başka isimler var. Yani çok isim var ama şöyle bir durum var. Sizin aklınızda başka bir şey varsa onu da yazabilirsiniz. Yani hiç yazılmayan karakterlerimiz varsa onları da yazabilirsiniz. Fang'le alakalı Fatih demişler. Fatih. Fang Türk olsaydı, yani Brawl Stars Türkçe yapılsaydı, Türk olsaydı Fang Fatih mi olurdu gerçekten ya? Fang bence Fatih olmazdı. Farklı bir şey olabilirdi. Sırada yine bir kromatik savaşçımız var. O da kim ola ki? Şöyle baktığımızda neredesin acaba? Bulursam söyleyeceğim. Neredesin?
Janet değil. Janet tahminlerinizi hala bekliyorum. Şöyle bir bekliyorum. Abi Lola'yı ben Lola'yı arıyorum ama Lola'yı da on seviyede bırakmışız ya. Lola'yı da yine bir önceki seriden e, Lale demişlerdi. Lola'ya Lale ya. En Leyla, Lale. Yani Leyla'dansa Lale daha iyi. Bu ismi yazan arkadaşımız kim? Kral Eneko. Kral Eneko Lale demiş. Bir önceki seride de zaten Lale demiştik. Ama Kral Eneko yine Lale olarak destekledi bizi. Yani Lale'den başka da bir şey olmaz zaten. Lola'ya güzel. Kral Eneko. Eneko'cum teşekkürler kardeşim benim. Janet'a gelelim. Janet neredesin? Janet on bir yaptık ya herhalde. Evet, ismimi söylemek zorunda mıyım? İsimli arkadaşımız. Evet, zorunda değilsin. Ama e, Janet'e bir isim vermiş. Sizce Janet'e ne demiş olabilir? Janet'cim neredesin acaba? Ya Bonnie'yi on bir yaptık da seni yapmadık mı Janet be? Seni dışladık mı ya? Cidden mi? Cidden Bonnie'yi yapmışız da seni yapmamışız. Kardeşin on bir olmuş, sen onda kalmışsın. Bu kostüm de çok iyiymiş. Janet Jale. Evet. Janet Jale şeklinde gayet iyi. Bence Janet Jale. Daha önceki serilerde söyledik mi ya? Janet'ı söylemedik. Çünkü Janet da çok eski bir karakter değil. Yani kaçıncı sezon gelmişti Janet? Buradan bakabiliyor muyuz? Kaçıncı sezon geldiğini? Hayır, bakamıyoruz. on ikinci sezonda gelmişti değil mi? Sırada Yusuf Avcı var. Yusuf Avcı Rico'ya Fico demiş. O da iyiymiş. Sen kısaltma yapmışsın ama ya. Olmaz yani. Sırada Shelly var. Bak Shelly. Shelly önceki bölümlerde ben demiştim ki Shelly'nin adı ne olabilir? Adını söylememiştik. Demiş ki neredesin Shelly? Önce seni bir bulalım. Şöyle enderliğe göre gelelim. İlk savaşçı olduğun için en başta çıkacaksın zaten. Şöyle tamamdır. Shelly'e demiş ki Şeyma. Daha önceden Shelly'e Şeyma Selin dediler. Evet, Selin demişlerdi. Shelly'e Selin ama Shelly'e Sema. Ha, Sema demiş. Şeyma diye okuyorum ben. Ama Şeyma da olurmuş. Shelly Şeyma. Sema. Olabilir. Niye olmasın ki? Bence gayet uygun olabilir. Metin demiş. Otis'e Orçun. Şöyle hızlı hızlı geçeceğim artık. Metin Otis'e Orçun demiş. Orçun. Otis Orçun. Metin. Otis'e Orçun demiş. Eşe Ali demiş. Max'e Melek demiş. Janet'a Jale. Sem'e Salih. He, ama bak Samet daha uygun ama Metin ee, Tugan bence Sem'e Salih de olabilir demiş. Evet, olabilir. Ama Samet daha uygun be Metin. Bence öyle. Nani'ye Mami. <laughs> Kim o? Mehmet Hüseyin Nani'ye Mami demiş. Hüseyin Nani'ye Mami demiş. Nanicim neredesin? Sana Mami demişler ya. Sana Mami demiş. O neydi? Ha, ses. Mami'ye demişler. Kulaklığın sesi bir anda gelince. Nani'ye Mami demiş ve Game Station. Abi daha bayağı ilgi varmış ya. Bitmiyor bu. Ee, son olarak Game Station ve Akif'in yorumlarını da okuyacağım. Lola Lale demiş Game Station. Bel Belinay. Bonnie Banu. Aa, Bonnie Banu. Çok güzel. Bonnie'ye Banu. Evet bak. Game Station Esat. Çok iyisin. Emze Gamze. Emz Gamze. Olabilir. Benziyor. Emz Gamze benziyor. Akif de demiş ki eşe Akif demiş. Bak bak Akif eşe Akif demiş. Gas'a Giray. Aa bak Gas dedik ya videonun başında. Gas'a Giray demiş. Olabilir. Bastır Basri. Aa Bastır Basri olabilir.
Buster Basri olabilir. Colette Cemile. Colette'le Cemile biraz benzetemedim ben. Feng Fikri. Feng'i Fikri'yi de benzetemedim. Rafs'la Rıfkı. Rafs Rıfkı. Ee, Rafs'a Rıfat diyenler de vardı. Rafs Rıfkı. Olabilir. Olabilir. Squeak. Silivrili Kemal mi? Squeak'e Silivrili Kemal ne oğlum? Silivrili Kemal ne? Bel Bilge, Sem Sami, Şeli Şükriye, Colt ve Cemal. Colt'a Cemal demiş. Güzel. Üçüncü e, videomuzda bu şekilde. Yeni karakterler gelsin. Şöyle bir beş altı sezon sonra bunun <laughs> dördüncüsüyle karşınızda oluruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.